İstanbul'da iki göçmen genç iki olay çıkarmış. Birisi üç kişiyi bıçaklamış. Bir okulun bahçesine de girmeye çalışmış. Allah'tan kapı kapalıymış yani. Birisi de metrobüste olay çıkarıyor. Kimse de müdahale edemiyor. Nasıl müdahale edeceksin arkadaşım? Yani mesela benim yanımda birisi elinde bıçakla bir e, saldırıda bulunsa ne yapabilirim? En fazla elime bir çanta, poşet bir şey e, kendimi korumaya çalışırım veya kaçabilirsem kaçarım. Bu şimdiki durumda arkadaşlar. Bunlar işsiz, yabancı bir ülkede kendisini fazlalık ve lüzumsuz hissediyor, değersiz hissediyor. Ailesiyle de sorunları çıkabiliyor. Birisine askıntı oluyor, ondan yüz bulamıyor. Ee, parasız ve e, mamasız, yani belki de aç. Arkadaşlar ve bunlardan on milyon var bizde, on milyon. Ve bu giderek de katlanarak çığ gibi büyüyecek. İleride çok büyük felaketler bekliyor. Daha size bize ulaşmadan.